Değerli yolcularımız, Kaptan Pilotunuz konuşuyor. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Craftrise'da Skywars oynayacağım. Fakat biliyorsunuz ki arkadaşlar, ben Craftrise'da Skywars oynarken hızlı yol yapmaya çalıştığım için sürekli olarak düşüyorum. Bugün arkadaşlar düşersem video bitecek. Bakalım video üç dakika mı olur, on saniye mi olur göreceğiz. Fakat şu anda yirmi saniye olmuş. Neyse, bu videoyu arkadaşlar tam tamına sizlerden arkadaşlar yedi yüz like bekliyorum. Umarım gelir. Yani geliyor zaten. Beni hiç kırmıyorsunuz. Teşekkür ederim. Evet, o zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar bu videoyu hiç kesmeden sizlere göstereceğim. Zaten biliyorsunuz aşağı düşersem direkt olarak videomuz bitecek. Ee, ben amacım olarak, amaç olarak aşağı düşmemeye çalışacağım. Şu an dikkat etmeye çalışıyorum. Dikkat ederken shiftsiz yol yapıyorum şu anda. Shift basmadım. Oo, gidiyorduk <laughs> vallahi, yakındı bu arada. Çok yakındı. Şunu bir kullanalım hemen hızlıca, şuradaki sandıkları toplamak istiyorum. Çünkü bir yerde bir ses duydum. Gelenim var, misafirim var. Herhalde bunun alt katında da olabilirler tabii. Bilmiyorum şu anda nerede olduklarını. O nasıl gitti oraya onu çözemedim tabii. Ee, kılıç var mı abi? Kılıç yok abi. Harika. O kadar ortaya geldim ve kılıç bulamıyorum şu anda. Burada var mı? Burası da yok. Şimdi şunu bir yiyeyim. Şunları bir gönder abi. Şu fazlalıkları bir atayım. O zaten okey. Bunu yere vuralım. Bunu böyle alalım. on numara beş yıldız. Ee, ek olarak arkadaşlar e, sizlerin fikir bekliyorum belli başlı şeylerde. Mesela e, Bedwars Challenge'ları yapayım mı? Bedwars Challenge'larında aa oltamı koymayı unutmuşum. Bedwars Challenge olarak ne yapabilirim? Bu arada yanlışlıkla alev topumu fırlattım ya. dörde koymuşum oltayı ve dörtte biliyorsunuz ben oynayamam. ikide oynayabiliyorum. E, okey. Olta diyor. E, tamam kullandım. <laughs> Yasak mıydı? Ah tamam, bir daha olta kullanmayacağım Skywars'ta. Siz de kullanmayın arkadaşlar lütfen. Oo. Arkadaş sinirli. Bende su var. O da şeye girdi. Ölürsem, düz ölürsem bu arada sayılmıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz değil mi? Biliyorsunuzdur umarım. Ama ben kazanmayı oynayacağım ya. Şimdi oraya bir geri gideceğim. Oo. Oo. Ben bir kazanmayı oynamak istiyorum da. İyi, bıraktı benim peşimi. Şimdi şuradaki sandıklara ben geri döneceğim. Çünkü çok büyük ihtimalle buradaki sandıklar dokunmadılar. Evet, bayağı dokunulmamış görüyorsunuz. Buna da dokunulmuş. <laughs> Şuna bir alalım elimize. Şunun içinde bir tane vardır ya. Evet, tahminim doğru çıktı. Taş kılıcı hala tutmuşlar. Yani bırakmışlar burada. He, burada bir arkadaş var. Ben bunun arkasına yaklaşıp atabilir miyim bunu? Atarım bence, yaparım. Anadolu çocuğu... Allah! Oğlum yer mi Anadolu çocuğu bu hareketleri ya? Yer mi Anadolu çocuğu arkadaşlar bu hareketleri? Bir yorumlara yazın lütfen.
Yer mi Anadolu çocuğu bu hareketleri ya? Yemez arkadaşlar Anadolu çocuğu bu hareketleri. Şimdi ben bu arkadaşı yakacağım çünkü yapacak başka bir şeyim yok. Biraz daha vurursam çok güzel olacak. Alt kata kaçtı. Ee, alt kata buradan giriş yok diye biliyorum. Bu arada cadı sesi mi duydum yoksa acaba arka planımdan bir troll mü geldi? Şurada mı? Yukarı kaçmış. Ay iyi, iyi, güzel güzel düştü arkadaş aşağıya. Kendi kendine öldü abi. on numara beş yıldız oldu şu anda gerçekten. Sana bir ok atsam. Sana bir ok atsam ne yaparsın? Bakıyor. Tamam, çok güzel. Oltası falan var mı? Var galiba. Şöyle biraz yaklaşayım. Fırlatacağım olta. Yumurta atıyor. Yumurta atıyor. O da olur. Ee, riskli bir iş yapacağım. Bir dur kankam, bir dur. Bir dur, atma artık yumurta kafama. Şöyle biraz canını indireceğim ki ee, şimdi kafasına atlayacağım arkadaşımızın. üç yüz altmış yapacağım. Kaç canı kaldı? on kaldı. Elimde kılıç sağlam olsaydı direkt atlardım da. Elimde kılıç da sağlam değil. Şimdi şuradan şöyle atladığım zaman bu kardeşimizi eledim ve çok güzel, çok güzel bir win aldım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. on numara beş yıldız. Hemen şöyle hızlıca geçiyorum. Hiç kesme mesme yok. Oo, çok kötü map. Tam diyor ki böyle map düş. Böyle yani tam düşme map'i abi burası şu an. Yani benim burada hızlıca ortaya gitmem lazım. Çok, olabildiğinden daha hızlı gitmem lazım hatta. Çünkü e, bu map ortayı kaparsan senindir e, map'i. Ortayı kaparsan oyun senindir map'i burası. Bak bir arkadaş kapıyor şu anda ortayı. Şuradaki sandığı da ben kapacağım. Okey, kaptım, kaçacağım. Biraz geri kaçacağım çünkü o arkadaş full loot'tur büyük ihtimalle. Okey, gelmedi üstüme. on numara beş yıldız. Şimdi bunu alalım. Bunu buraya alalım. Bunu buraya atalım. Ee, ayakkabımız var mı? Deri de olsa yine ayakkabı ayakkabıdır. Seni bir öldüreyim ben. on numara beş yıldız. Harika oldu. Çok iyi oldu. Bu on numara beş yıldız bu arada ağzıma takıldı. Nereden geldi bilmiyorum ama. Bayağı bildiğiniz takıldı arkadaşlar. Okey, çok iyi. Abi şaka mı bu? Şaka mı bu abi? Şaka mı bu abi? Lan düşsene. Ha, çok güzel. O harika oldu. beş kişi kaldı. Ee, dönelim dolaşalım. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda Pilotcraft serisinin devamı gelecek. İkinci bölümü gelecek. Yeni konuklarımla, sürpriz konuklarımla. Anında bu arkadaş sıkıntı. Şimdi burada karşılaştık. Olta kullanımında biraz sorun var mı galiba arkadaşımızın? Biraz kolay kullanamadı bana karşı ya da denemedi bile. Oo, düştü. O adam da düştü. Asist gelecek. üç iki bir geldi. Gel kankam sen de. Şu an set farkı var.
Set farkı var. Şu an arka planda bir şey oldu. Hey, yine trollüyorlar. Bak videodayım dedim ya. Yine arka plan beni trollüyor. Oo, elma yedi. Çok kötü oldu bu. Ben birinciliği oynayacağım arkadaşlar ya. Hani e, şu an amacım aşağı düşmemek değil. Birinciliği oynamak. O elmanın şeyi gitmiştir. Seni bir ateşe alalım. Seni bir aleve alalım. Bir daha alalım aleve. on numara. Çok iyi. Yan kardeşim. Artık bitti alevim ama olsun. Ee, şeyim alevim ne ya? Oltam bitti. Oo. Onun da bitmiş oltası. Yok bitmemiş abi. Şaka yapmış. Çok iyi gidiyorum. Hadi. Hadi olur abi. İnanın arkadaşlar, pozitif enerjinizi gönderin. dört can kaldı. Benim de dört, sekiz var. iki canı kaldı. Hadi. Abi çok yakındı. Çok yakındı. Aşağı düşmedim daha ama çok yakındı. Gerçekten çok yakındı. Oyunu alıyordum. Yani ben bunu yenildim saymıyorum arkadaşlar. Gönüllerin birincisi oldum diye sayıyorum. Şimdi şöyle hızlı bir yolumu yapayım. Düşüyordum. İyi ki düşmedim. Tamamdır. Çok iyi. Şimdi şöyle koşturalım, koşturalım, koşturalım. Ortada bir arkadaş var. Kafasına vurdum ama almış abi. Hayır hayır, aşağı düşürme. Çok güzel. Öldür. Abi böyle öleyim. Ha, yine geldi bu map. Yine bu map geldi ve çok hızlı yol yapmam lazım. Hop, ne oluyor? Bilgisayar kafayı yedi. Bilgisayar çıldırdı, kafayı yedi. Şöyle bunu giyelim. Şunu alalım ve ortaya doğru hemen yola doğru koyulalım. Okey. Çok güzel, düşmedim. Tamam, şimdi şunu alacağım. bir, iki, üç, dört. Şunu buraya koydum. Ee, şöyle yaptım. O arkadaş toplasın onları. Ben şunları toplayıp geri kaçacağım. O arkadaş şu sandığa giderken büyük ihtimalle beni unutacaktır diye düşünüyorum. İnşallah da öyle olur. Şöyle yapalım. Okey. Tamam, envanterim benim hazır değil aslında ama hazır diyelim. Ee, yedi veriyor, altı veriyor. Okey, bu alınır. Aa, vur vur, aynen orada şey vardır belki. Bulursun bulursun. Kaz biraz daha. Şimdi şunu bir patlatayım. Dediğim gibi önemli olan şu an birinciliği oynamam. Ee, benim birinci olmam. Şimdi, oo, merhaba Mustafa, hoş geldin. <laughs> Mustafa ne abi, korktum bir an abi adamı görünce öyle. Bir an korktum. Okey, ben Eren buradaymış. Mustafa, Mustafa'nın canı yok aslında. Mustafa'ya rushlanabilir mi? Rushlanabilir ama riskli iş. Ee, ne yapacağım şu an gerçekten bilmiyorum. Şu an ne yapsam bilmiyorum. Düşünüyorum. Siz olsanız ne yapardınız arkadaşlar? Mustafa'ya mı Eren'e mi giderdiniz? Mustafa'ya mı Eren'e mi giderdiniz? Şu an imkanlarım da var ama. Şu an imkanlarım da var ama. Yani cidden ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, biri orada, biri orada. Yayın var mı? Yayımda yok ki işte. Yayım olsa ya da fırlatabilir, bu varmış. Bir saniye şöyle bakayım. Mustafa geliyor mu? Mustafa gelmedi. Şu an ikisini tutuyorum resmen ve arkadan biri geldi bana.
Çok güzel. Çok güzel karşıladım. Çok güzel. Hemen geldi bir tane. Yam yam geldi. Bedavacı geldi bir tane. <laughs> Kim olduğunu.
Antepliyim ağam ben, çiğ köfteyi severim ben. Baklava fıstık, baksana fıstık.
Arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Hoşça kalın. Ben böyle kaybedeceğimi cidden düşünmüyordum. Bay bay.